Herkese selam. Çarpanlar ayırmanın ikinci kısmıyla beraberiz. Bu kısımda özdeşliklere başlayacağız arkadaşlar. İlk özdeşliğimizde iki kare farkı özdeşliği. İki kare farkı özdeşliği en sık kullanılan özdeşliklerden bir tanesi. Şöyle yazarsak ne olduğunu öncelikli olarak a kare eksi b kare bizim için iki kare farkı özdeşliğinin adıdır. Neden böyle demişler? İşte gayet açık ve net ortada iki tane kareli ifade var. Arada çıkarma işlemi var. Adam da dolayısıyla buna iki kare farkı özdeşliği demiş. Hani burada şuna dikkat edin, bakınız ne var burada? İki tane kare var, arada fark var değil mi? Hani özellikle böyle üstüne basa basa söylüyorum ki ileride tam kareyle karışmasın. İki kare farkı özdeşliğini açtığımızda karşımıza şöyle bir eşitlik çıkıyor. A artı B çarpı A eksi B diye. Yani bunun eşiti bu. Bu özdeşlik iki taraflı da kullanılabilir. Yani böyle tek taraflı düşünmeyin bunu. Yeri gelir çarpım halindeki bu tarz iki ifadenin sonucunu a kare eksi b kare yazarsınız ki bunu köklü sayılarda eşlenik bölümünde yapmıştık aslında kısmen. Yeri gelir a kare eksi b kareyi a artı b çarpı a eksi b şeklinde açarsınız. Dolayısıyla bunun ikisi de, iki yönü de oldukça kullanışlı diyebiliriz arkadaşlar. Ha, nereden gelmiş derseniz hemen tabii ki dağılma özelliğini tavsiye edeceğim size. Bu arkadaşları bu şekilde dağıtırsanız A'yı işte a kare eksi AB, B'yi de gene bu tarafa AB eksi B kare diye. Bunları arka arkaya yazıp topladınız mı karşınıza şöyle bir görüntü çıkıyor bakınız. A kare eksi AB artı AB eksi B kare. Bakın bunlar gidiyor. Geriye de gerçekten A kare eksi B kare, yani sol taraftaki eşitliğin sol tarafındaki ifade kalıyor denebilir. Tabii biz her defasında bu dağılmayı yapmayacağız. Biz direkt diyeceğiz ki A kare eksi B kare neye eşittir efendim? A artı B çarpı A eksi B. Hemen şurada tecrübe edelim. X kare eksi 9 demiş. X kare eksi 9'da 9'u da tabii kareli yazmamız gerekiyor. Onu da mesela 3'ün karesi diye yazarsak tıpkı yukarıdaki gibi gözükecektir arkadaşlar. Bakın A yerinde x var. B yerinde de 3 var. Dolayısıyla bunu açtığınızda x artı 3 çarpı x eksi 3 diye açmış olacaksınız. Yine aşağıdakine bakalım. 17'nin karesi eksi 4a kare demiş. Şimdi 17'nin karesinde bir sıkıntı yok. O tamam. Ancak 4a kareyi böyle alamazsınız. 4a karenin neyin karesi olduğunu göstermek zorundasınız. Bakın ona çok dikkat. 4 de 2'nin karesidir. Yani dolayısıyla bunu 4a kare değil 2a'nın parantez karesi şeklinde yazmalısınız ki a kare eksi, bakın b yerinde 2a var. 2a'nın karesi şeklinde gözüksün. Bakın 2 kare farkı şeklinde göründükten sonra ancak buradaki kuralı uygulayabiliyorum. Yani bunu nasıl yazacağım? 17 artı 2a, hemen yanındakini de 17 eksi 2a yazacağım. Şimdi aşağıdakine geldim. A kare eksi 1 bölü 49 demiş. Bakınız 1 bölü 49. 1 bölü 49'a tanımamız lazım. A karede bir şey yok. O zaten a kare.
1 bölü 49'da 1 bölü 7'nin parantez karesi arkadaşlar. Bakın 1'in karesi 1'dir aslında, komple almanıza da gerek yok. Yani şu şekilde yazmakla, bakınız şu şekilde yazmak arasında bir fark olmaz. Çünkü 1'in karesi de 1 gelir. Ama işte b kare eksi b kare gibi gözüksün diye ben böyle yazdım. Şimdi a kare eksi 1 bölü 7'nin karesini de gene yukarıdaki gibi açarsam ne olacaktır? Bir artılı bir eksili, bakın a artı 1 bölü 7. Önce artısını yazdım. Çarpı a eksi 1 bölü 7. Şimdi eksilisini yazıyorum. Böylece iki kare farkı özdeşliğini bu arkadaşı da ayırmış oldum. En sondaki ifadede ayrılmış hali var. Yani x artı 5 çarpı x eksi 5 olarak yazılmış. Bunu geri birleştirmemizi istiyor. X artı 5, x eksi 5. Bakın x a yerinde 5, b yerinde var. O zaman bu arkadaş da x'in karesi eksi 5'in karesi olacaktır. Yani bu da x kare eksi 25 olarak ifade edilebilir. Bu yaptığımız şey iki kare farkı özdeşliğidir. Her iki yönden de yapılır arkadaşlar. O yüzden oldukça önemlidir deriz. Örneğimize bakalım. Ne demiş? Karekök içerisinde 99 çarpı 101 artı 1 eşittir soru işareti demiş. Şimdi tabii ki hocam 99'da 101'i çarpmakta ne var? Ben hani bir köşeye geçer bunları böyle güzel güzel dikkatli dikkatli çarparım. İşte sonra çıkan sayıyı 1 ekleyerek ben bir şekilde cevabımı da bulurum diyenler olabilir. Zaten bunu bulabilirsiniz de. Ancak çıkacak büyük sayı neyin karesidir demek hani kök içinde olduğu için biraz işinizi zorlaştırabilir. Onun yerine iki kare farkı özdeşliğinden faydalanarak bu soruya çok daha güvenli bir çözüm bulabiliriz. Hani o araştırırken işlem hatası yapabiliriz, çarparken yapabiliriz, değil mi? Onun yerine 99'da 101'in tam ortasındaki sayıya bakalım arkadaşlar. 99'da 101'in tam ortasında 100 var. Yani ben 99 yazmak yerine alternatif olarak 100 eksi 1, 101 yazmak yerine de 100 artı 1 yazabilirim. Bakınız aynı şey değil mi? Bakın 100 eksi 1 99 yapar. 100 artı 1 101 yapar. Bakınız aynı şeyi yazdım. Kökü devam ettiriyorum. Tabii ki burada artı 1 de devam ediyor. Yazdım. Şimdi böyle yazarak ne elde ettim? Biraz önceki özdeşliğimi hatırlayalım. Neydi? A kare eksi B kare. Değil mi? Biz bunu öğrendik. 2 kare farkı. 2 kare farkı nasıl açılıyordu? A artı B çarpı A eksi B. Bakınız burada da kökün içinde de A yerinde 100 var. Bakınız 100, 100. B yerinde 1 var. 1. Yani aslında bu bir iki kare farkı özdeşliği açılımı olmuş. Biz bunu geri kapatacağız. Yani A kare eksi B kareye geri dönüştüreceğiz. Bu da 100'ün karesi eksi 1'in karesi demektir. Bakınız aynı şeyi yaptım. A kare eksi B kare. Tabi burada artı 1'imiz devam ediyor. Sorudan gelen artı 1 o. Şöyle kökü de kapattım. Evet arkadaşlar 100'ün karesi zaten 100'ün karesi. Büyükçe bir sayı dursun. Ancak burada dikkat ederseniz 1'in karesi 1 geliyor. Yani burada ne var? Eksi 1 artı 1 var. Yani şöyle bir görüntü var. Eksi 1 artı 1 de ne yapacaktır? Birbirini yok edecektir. Yani kala kala bu kökün içerisinde ben 100'ün karesiyle yapayalnız kaldım.
O da karekök içerisinde. Dolayısıyla karekökle de kare birbirini yok ediyordu. Lütfen hatırlayınız. Bu sorunun cevabı 100 olarak karşımıza geliyor. Sıradaki örneğimize bakalım. Ne demiş? X kare eksi 4 bölü x artı 2 artı 16 eksi x üzeri 4 bölü x kare artı 4 parantez içerisine almış bölü x eksi 2 ifadesinin en sade halini elde ediniz demiş. Arkadaşlar hemen burada gene öğrendiklerimizi uygulamaya çalışacağız. İki kare farkı özdeşliği arayacağız bu ifadenin içinde. Bakınız x kare eksi 4, x kare eksi 4 dediğimizde iki kare farkı özdeşliğini açarsak x artı 2 çarpı x eksi 2 yapacaktır. Aşağıda ne var? X artı 2 var. Değil mi? Burayı yazdık şu an. Devam ediyorum. 16 eksi x üzeri 4 diyor. Buraya çok dikkat edin. 2 kare farkı demişiz. Hani dördüncü kuvvet farkı dememişiz. Yani netice x üzeri 4 hani 2 kare farkına uymuyormuş gibi duruyor ama bakın ona şöyle bir parantez açalım. 16, bakınız 16 kareli yazılabiliyor. Ne yazılabiliyor? 16 4'ün karesi olarak yazılabiliyor. Peki x üzeri 4 neyin karesi olarak yazılabilir? Burada biraz üslü sayı bilgimizi konuşturacağız arkadaşlar. X üzeri 4'ü kuvvetler çarpımı ilkesinden de faydalanarak x karenin karesi olarak ifade edebiliriz. Bakın x karenin karesi 2 ile 2'yi çarparsam bir tabii 4 yapacaktır. Yani bu şekilde de yazabilirim. Bu bana ne kazandıracak derseniz işte bakın şöyle gösterebilirim burayı da. Şuradaki de kare, buradaki de kare, arada da fark olduğuna göre galiba biz ne yaptık? Yine bir iki kare farkı özdeşliği elde ettik. Sadece burada iki kare farkını yazarken yani a yerinde 4 varsa b yerinde x kare var. Yani şöyle yazmam gerekir. 4 eksi x kare, bakınız 4 eksi x kare, bir de 4 artı x kare olarak yazmalıyım ki şu mavileri yani dışarıda gözüken iki kare farkını yapmış olayım. Devam ediyorum, aşağıda x kare artı 4 var. Bu şu ana kadar köşeli parantezin içiydi hatırlayınız. Dolayısıyla orayı şöyle komple bir paranteze alalım. Bölü x eksi 2 yine o da parantez içerisinde bakınız. Şimdi sadeleştirmeler var, onları yapalım isterseniz. Bakın x artı 2, x artı 2 bunlar gitti. Değil mi? Burada da x kare artı 4 yer değiştirmiş, aynı şey gitti. İçeride ne kalmış? İçeride elimizde kalanları yazalım şimdi gelin. X eksi 2 burada kalan ifade. Artı buraya geliyorum 4 eksi x kare. Bakınız burada da böyle bir ifade kalmış. Bu şu an köşeli parantezin içi yine bölü x eksi 2 de yanında duruyor. Bakınız biliyorsunuz bölme zaten hani birinciyi aynen yaz, ikinciyi ters çevir çarp hesabına bir olaydı. Hani dolayısıyla öyle düşünebilirsiniz. Ya da direkt buradaki bölme işlemini ben kesirli yazmak istiyorum deyip bunu kesre çevirebilirsiniz. Yani şu x eksi 2'yi paydaya alabilirsiniz. Pay kısmına gelirsek burada benzer terim var. O yüzden orayı bir toparlayalım. Önce en yüksek dereceli terim olan eksi x kareyi yazalım. Şurada artı x var. Sıradaki yüksek dereceli terim x birinci dereceden. Ve sonra sabit kısmında toplayarak yazarsam artı 2 olarak karşıma çıkıyor. Şu anki durum, son durum bu.
Bakalım daha fazla sadeleştirebilecek miyim? Bu ifade ikinci dereceden bir çok terimli, bir üç terimli. Dolayısıyla aklıma da bu noktada kelebek gelmeli arkadaşlar. Acaba bu ifade kelebekten ayrılıyor mu? Eksi x kareyi şöyle hemen eksi x'e x diye ayırdım. Bakınız çarpınca eksi x kare yapacak. Burayı da hani öyle bir ayırmalıyım ki çapraz çarpımların toplamı ortadaki ifade yani artı x'i vermeli. Şuraya artı 2 koysam, buraya da artı 1 koysam, çünkü ikisini de artı yapmam lazım. Çarpımları da artı gelsin. Bakalım ne oldu? Artı 2x bunların çarpımı oldu. Eksi x ile artı 1'i çarptığım için eksi x de bunların çarpımı oldu. Yani şöyle bir şey oldu. Artı 2x eksi 1x. Bakınız ne oldu? Gerçekten ortadaki artı 1x geldi. Karşılıklı yazabilirim. Karşılıklı yazarsam bakalım ne geliyor? X artı 1. Burada bir ifademiz var. Şöyle. Diğeri de eksi x artı 2. Şöyle yazılıyor. Bölü x eksi 2. Bakınız burada bir güzel şey daha oldu. Eksi x artı 2 ile x eksi 2 arasındaki benzerliği görmeniz lazım. Biri diğerinin eksilisi. Bununla daha önce ilgili de konuşmuştuk. Yani şuradaki ifadeyi eksi parantezinde yazarsanız, bakın eksi parantezinde yazmak ne demek? Hani bunu birazcık böyle yazarken işlem hataları çok geldiği için üzerinde çok duruyorum. Yani şu ifadeyi eksi parantezinde yazacağım değil mi? Şu maviyi başa alıp yazacağım şimdi onu bakın. Diyeceğim ki eksi parantezinde ne var burada? Eksi x. O zaman içeri artı x yazacağım. Tam tersi. Burada ne var? Artı 2. O zaman eksi ile genişletilince artı olur. O zaman buraya eksi koyacağım. Eksi 2. Bakın mavi kısmı eksi parantezinde yazdım. Diğerlerini aynen yazıyorum. X artı 1 vardı onun yanında. Şurada aşağıda da gene x eksi 2 geldi. Ne oldu bir sadeleşme? Şunlar gitti. Tabi burada eksi kaldı. Şu eksi duruyor arkadaşlar. O eksi x artı 1'e dağılır. Yani eksi x eksi 1. Bu ifadenin en sade hali olacaktır. Şimdi bir başka özdeşliğimizle tanışalım. Bu da iki küp farkı ve toplamı özdeşliği arkadaşlar. Bu biraz daha böyle zor gelebiliyor diğerine göre. Daha çabuk unutulabiliyor. O noktada dikkatli olmamız lazım. İki küp farkı dediğimiz zaman bakınız neden iki küp farkı dendiğini açıklayalım isterseniz. Neden denebilir ki, değil mi? İki tane küp var arada. Çıkarma işlemi var, fark var. O yüzden de bu adama iki küp farkı demişler. Başka bir şey dememişler. O yüzden başka kavramlarla lütfen karışmasın. Yani adını kullandığınız şeyin ne olduğunu çok iyi bilin. Yoksa karışıyor. İki küp farkı deyince bakın iki küp ve fark var da o yüzden böyle denmiş. Arkadaşlar iki küp farkı iki parçadır özdeşlik olarak. Birinci parça a eksi b diye başlar. Yani aradaki işareti korursunuz. Öyle düşünebilirsiniz. A eksi b ile başlıyor. Bu kısa parçasıdır. Bir de bunun uzun bir parçası vardır. Uzun parçasında da a kare artı ab artı b kare yazar. Yani bu açılım da ilerleyen sayfalarda göreceğimiz tam kare açılımına çok benziyor. Sadece önünde 2 yok. Dolayısıyla iki parça, bir kısa bir uzun parça. Kısa parçada işaret olarak aynı işareti taşıyarak a eksi b yazıyorsunuz. Uzun parçada da hepsi artı oluyor. Bakın a kare artı ab artı b kare olarak ikinci parçayı açıyorsunuz. 2 küp toplamı derse de bakınız tarife uyalım. 2 küp toplamı ne demek olur? Çünkü iki tane küp bir arada toplamı var. O yüzden 2 küp toplamı denmiş değil mi? 2 küp toplamı. Kısa parça bu sefer işareti korur gene a artı b diye başlar. Bakınız aynı işaret. Çarpı. Şimdi buraya geldiğimizde bu parçaya dikkat edin. Yukarıdakine çok benzer bir şey yazacağım. A kare var. AB var. B kare var. Bakın aynı terimleri buraya da taşıdım. Şunu unutmayın. Kareli ifadelerin önü her zaman artıdır açılımlarda. Yani eksi olduğunda bir iki kare farkının önünde var herhalde o kadar. Yani o da hani zaten özdeşliğin sol tarafı. Biz özdeşliğin sağ tarafını açarken konuşuyorum ben. Hani eşitliğin sağ tarafı için kareli ifadelerin önü hep artıdır. Yani A karenin önü artı, B karenin önü artı, bunlar değişmez. Ama buradaki AB'ye dikkat. Bu AB şu işaret neyse tam tersi oluyor. Yani burası eksi oluyor. Yani yukarıdakinden farkını da görün. Mesela buradaki de eksiydi. Bu arkadaş artı olmuş. Yani oradaki zıtlığa dikkat edin. Çünkü o zıtlık başınıza bela olabilir. Yani unutursanız, yanlış koyarsanız bütün soruya mal olabiliyor şuradaki zıtlık. Yani bakın burada işaretleri aynı taşıyorsunuz, burada zıt taşıyorsunuz gibi bir şeye dönüşüyor bu özdeşlikleri açarken. Evet, böylece iki küp farkı ve iki küp toplamı açılımlarını gördük. Aşağıda örnekler var. Onları tecrübe edeceğiz zaten. Bakın doğru yazmışım. Ama en sık kullanılan iki tanesinden ben ekstra bir manuel olarak bahsedeyim. Bir tanesi x küp artı 1. Şimdi bu x küp artı 1 açılımı niye bu kadar sık kullanılıyor? İşte bu işin ucu polinomlara kadar sarkıyor, göreceksiniz. Açtığımda x küp artı 1 gene bakın x artı 1 ilk parçayı taşıdım. Ha, bu arada 1'in kübü 1'dir değil mi? Oradan aldım. İkinci parçada ne yazıyor? Şu parça pardon. X kare eksi x çarpı 1 artı 1'in karesi. Yani x kare eksi x çarpı 1 zaten x artı 1'in karesi 1. Mesela bunu iyi bilmek gerekiyor. Ne kadar iyi bilmek gerekiyor? Ola ki hani soruda mesela şu kısmı vermiyor. Bu kısmı görüyorsunuz ve siz bu kısmı kendiniz tamamlamak durumunda kalabiliyorsunuz. O kadar iyi bilmek gerekiyor. Bakın x küp eksi 1. Mesela x küp eksi 1'den olmalı? X eksi 1 diye açılmalı. Değil mi? 1'in küpü gene. Burada da x kare gene x ile 1'in çarpımı artı x artı yine 1'in karesi 1 olarak gelmeli. Şimdi aşağıdaki açılımlarla devam edelim. X küp eksi 8 demiş. Arkadaşlar 8 2'nin kübü. Dolayısıyla x küp eksi 2'nin kübü diyebilirsiniz. Şöyle yazdık. Hemen 2 küp farkı açılımı nasıl okuyorum bunu ben? X eksi 2 küçük parça, kısa parça. İkinci parçada ne yapıyordum? Önce x kare, sonra ikisini sadece çarpıyorum ve işaret zıt artı 2x artı sadece 2'nin karesini alıyorum. 4 olarak taşıdım bunu buraya.
27 artı x küpü açıyorum, bakın izleyin. 27 3'ün kübü artı x'in kübü. Yine bakın bu açılımları böyle yapıyorum ama bir hatırlatma yapmakta fayda var. Eğer kendi denemek istiyorsanız kesinlikle videoyu pauselayıp önce kendiniz bir kağıda yapmaya çalışıp ondan sonra videoyu izlemeniz bu çok çok daha faydalıdır. Bunu unutmayın. Şimdi 3'ün kübü artı x'in kübü. Ne oluyor bunu açarsam? Bakın 3 artı x açtım. Peki bu tarafa geldim. Ne oluyor şimdi? İlkinde 3'ün karesi. İşaret zıt taşınacak. O zaman eksi. Sadece 3 ile x'i çarpıyorum. 3x artı x'in karesi. Bunu biraz daha böyle düzenlemek gerekirse hani 3 artı x ya da x artı 3, x de aynı şey zaten, hani fark etmeyecektir, merak etmeyin. 3 artı x çarpı 3'ün karesi 9 eksi 3x artı x kare olarak da tabii ki yazabiliriz. Evet, alttakine geldim. 64x küp demiş. Bakın 64x küp neyin kübüdür değil mi? Bunu araştırmamız lazım. Yani öyle hemen patır patır açmaya başlamayacağız. 64'ü tanıyacağız. 64 4'ün kübüdür. Dolayısıyla 64 4'ün kübü olduğu için bu 4x'in parantez kübüdür arkadaşlar. Eksi 1 zaten 1 1'in kübü. Şimdi iki küp farkını açıyorum. Bakın A yerinde 4x var. B yerinde 1 var. O zaman 4x eksi 1 diye açtım bunu. Bakın A eksi B şuradayım. Çarpı, şimdi ikinci aşamada A'nın karesini almalıyım. Yani şunun karesini almalıyım. Yani kimin karesini almalıyım? 4x'in, bakın şöyle yazarsanız bu bir hatadır. Aman dikkat ne olur. 4x'in parantez karesi. Artı, işareti zıt taşıyacaktım hatırlayın. 4x ile 1'i çarparsam gene 4x. Karelerin önü her zaman artı. 1'in karesi 1. Gene o şu parçayı düzenlemek adına bir adım daha gidelim. 4x eksi 1 çarpı 4x'in parantez karesi 16x kare yapacaktır. Artı 4x artı 1. Ve son olarak 27 bölü a küp eksi 1 bölü 27 yazmış. Bakın 27 3'ün kübüdür. O zaman bunu şöyle yazabilirsiniz. 3 bölü a'nın parantez kübü. Eksi 1 bölü 27 neyin kübüdür? 1 bölü 27 de 1 bölü 3 değil mi? 3'ün kübü 27 yaptığı için bu da 1 bölü 3'ün kübü olacak bakınız arkadaşlar. Şu şekilde. Açalım şimdi. Yine iki küp farkı açılımı istiyor. Dikkat. 3 bölü a eksi 1 bölü 3 çarpı 3 bölü a'nın karesini alacağım. Şimdi dikkat edin 9 bölü a kare değil mi? Yani hem üstün hem altın karesini aldım. Artı bunları ne yapacağım? Bu sefer çarpacaktım değil mi? Yani 3 bölü a çarpı 1 bölü 3 bakınız. Bu ikisini çarptım. İşaretle zıt taşıdım. Artı 1 bölü 3'ün karesi. Yani 1 bölü 9. Aynı şeyler ama tabii biraz daha sıkı takip istiyor bu o kadar. Gene şu ortadaki işlemi yapmak adına bir adım daha gidelim. 3 bölü a eksi 1 bölü 3 çarpı 9 bölü a kare. Bakın şurada güzel bir şey oluyor. Şu üçler sadeleşiyor. Dolayısıyla artı burası 1 bölü a geliyor. Artı 1 bölü 9.
Evet, bu da iki küp toplamı ve farkı özdeşliklerinin açılım biçimi arkadaşlar. İşaretlere çok dikkat edeceğiz. Bu işi yaparken bence en önemli noktalardan biri o. Örneğimize bakalım. Şöyle demiş: x kare eksi x artı 1 bölü x küp artı 1 eşittir 1 bölü m kare artı 1 ise x'in m cinsinden eşiti nedir diye sormuş. Bakınız, iki küp toplamı özdeşliğini bilen biri için oldukça ama oldukça basit bir örnekle karşı karşıyayız. Neden? X küp artı 1. Şimdi x küp artı 1'i hemen orada tanıyacaksın. X küp artı 1 neydi? X küp artı 1'in küpüydü. Yani bu bir 2 küp toplamı. Hadi açalım onu bakalım şimdi. X kare eksi x artı 1 yazdım. Şöyle yukarıdaki ifadeyi tutuyorum elimde. Aşağıya şöyle biraz uzun tuttum. Açacağım çünkü onu. Nedir kısa parçası? X artı 1. Bu kısa parçaydı değil mi? Çarpı. Uzun parçası da gene buradan yürüyebiliriz. X kare. İşareti zıt taşıyacağım. Eksi. X ile 1'i çarptım. X. 1'in karesi gene 1. Eşittir 1 bölü, bakınız ne geldi? M kare artı 1 geldi. Evet, çok güzel bir şey oldu. Ne oldu? Bunlar sadeleşti. Sadeleşince yukarısı 1 geldi arkadaşlar. Bakın şöyle bir şey oluyor. 1 bölü x artı 1 eşittir 1 bölü m kare artı 1. Dolayısıyla içler dışlar çarpımından da tabii ki rahatlıkla görebilirsiniz. Paydalar karşılıklı birbirine eşittir. Yani x artı 1 eşittir m kare artı 1. Birler de gene birbirlerini yok edecek karşılıklı. Diğerini atar, diğer tarafa attığımızda x eşit m kare. Zaten soru bizden x'in m cinsinden eşiti nedir demişti. O zaman cevabımız x eşit m karedir. Evet, şöyle bir örnek var karşımızda. A küp artı 27 bölü a kare eksi 9 bölü a küp eksi 3 a kare artı 9a bölü a kare eksi 4a artı 3 ifadesinin en sade hali nedir demiş. Hemen şurada 27'yi tabi gördük, 3'ün kübü, yani bu aslında a küp artı 3'ün kübü. Bu da 2 küp toplamı açılımı ister. Böyle bir başlayalım. A artı 3 ilk parçayı yazdım. Kısa parça. Uzun parçaya geçtim. A kare eksi 3a artı 3'ün karesi 9 olarak yazdım. Bakın bu da uzun parça. 2 küp toplamı açılımı bitirdim. Şimdi aşağı geliyorum. Aşağıda 2 kare farkı var. Hemen onu açtım. O da 9 3'ün karesi olduğu için a artı 3 çarpı a eksi 3 diye ayrılacaktır. Bakınız burada bölü var. Hemen çarpı deyip ters çevireyim. Ters çevirdiğimde tabii a kare eksi 4a artı 3 ifadesi yukarı taşınacaktır. Aşağıda şuradaki a küp eksi 3a kare artı 9a gelecektir. Onu da bakın her teriminde a var olduğu için ben onu a parantezine alarak yazacağım. A kare eksi 3a artı 9. Bakın belli başlı sadeleştirmeler göze çarpıyordur. Şunlar gitti mesela. Yine aynı şekilde şu grup gene yok oldu. Şu an Gözüme çarpanlar bunlar. Devam edelim. Yukarıda a kare eksi 4a artı 3 var tabii. A kare eksi 4a artı 3 kelebekten ayrılıyor mu diye bir sorgulamak gerekiyor hemen. A, A diyelim bakalım olacak mı? Evet, 3 kere 1 3 yapar. Ama artı bırakmamam lazım. Burada eksi 4a demiş. O zaman eksi 3'e eksi 1. Çapraz çarpımların toplamı ortayı vermeli. Karşılıklı almalıyım. Bunu yazarsam arkadaşlar üstte zaten sadece bu grup kalmış. Yani a eksi 1 çarpı a eksi 3 var üstte. Başka bir şey yok. Aşağıdaysa bir tane a eksi 3 var. Bir tane de a var çarpım halinde. Yani a eksi 3 çarpı a diyebilirim. Bakın a eksi 3'ler de sadeleşti. İşte size bu ifadenin gelebileceği en sade durum a eksi 1 bölü a. Evet, bu dersin de sonuna geldik. Bir sonraki derste tekrar görüşmek üzere.